Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Şık. Bu videoda size sekizinci sınıfın birinci ünitesi olan Mevsimler ve İklim ünitesinden mevsimlerin oluşumu konusunu anlatmaya çalışacağım. Tabii dünyada mevsimlerin oluşumundan bahsetmek için iki tane gök cisminden bahsetmek lazım. Bunlardan birincisi dünya, ikincisi ise güneş. İsterseniz dünyanın şekline ve hareketlerine bir bakalım. Dünyanın iki tane hareketi var aslında. Birincisi kendi etrafında döner ve dünya etrafında dolanır. Dünyanın şekline baktığımız zaman dünyanın şekli her ne kadar bir küre şeklinde çizsek de dünyanın şekli tam bir küre değildir. Kutuplardan basık, şu şekilde kutuplardan basık, ekvatordan ise şişiktir. Biz bu şekle ise geoid ismi veririz. Yani dünyanın şekline biz geoid diyebiliriz. Dünya kendi ekseni etrafında yirmi dört saatte döner. Ve bu da gece ve gündüzün oluşmasına sebep olur. Güneşe bakan kısımlar gündüzü yaşarken arkada kalan kısımlar ise geceyi yaşar. Gece ve gündüzün oluşumunda güneşe bakan kısımlar daha sıcak, arka taraflar ise soğuk olur. Yani gece ve gündüz oluşumundan dolayı dünyada sıcaklık farkı olur. Ancak bu sıcaklık farkı mevsimlerin oluşmasını tetikleyebilecek yeterlilikte değildir. Dünya güneş etrafında dolanır ve bu dolanma hareketini ise eliptik yörüngede, şu şekilde eliptik yörünge, eliptik yörüngede üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Belli dönemlerde dünyanın bazı bölgelerine güneş ışınları dik açıyla gelir. Bazı bölgelerine ise dik açıyla hiçbir zaman gelmez. Dik açıların geldiği son sınıra biz dönence ismi veriyoruz. Mesela kuzey yarımküreye bu bölgelere belli dönemlerde güneş ışınları dik açıyla gelebilirken bu bölgelere hiçbir zaman dik açıyla gelmez. İşte ki bu sınıra biz yengeç dönencesi diyoruz. Yengeç dönencesi kuzey yarımküredeyken Oğlak dönencesi ise güney yarımkürededir. Ortada da ekvator var. Türkiye şu bölgelerde gördüğünüz gibi dönencenin yani yengeç dönencesinin üst kısmında kaldığı için ülkemize hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmez. Yengeç dönencesinin konumu ve oğlak dönencesinin konumu veya hangisinin kuzey yarımkürede hangisinin güney yarımkürede olduğu bazen karışabilmekte. Onun için şöyle düşünebiliriz hayali olarak. Hatta ben resmini de açayım şöyle. Yapay zekaya ürettirdiğim bir resim vardı. Şu şekilde bir resim. Hayal edebiliriz. Gördüğünüz gibi oğlağın boynuzlarında bir tane yengeç var. E, bu resimden şu sonucu çıkartabiliriz aslında. Ya böyle zihnimiz absürt şeyleri ezberlemekte daha iyidir. O yüzden burada absürt bir resim koydum ki akılda kalıcılığı fazla olsun. E, baktığınız zaman alt tarafta oğlak. Evet, oğlak dönencesi alt tarafta. Üst kısımda ise yani oğlağın boynuzlarında ise yengeç dönencesi var. Buradan şöyle bir sonuca varabiliriz. Güney yarımkürede yani alt kısımda oğlak dönencesi, kuzey yarımkürede yani üst kısımda da yengeç dönencesi vardır. Aklımıza kalması için bir etkinlik yapalım isterseniz. Şu şekilde açtık. Hatta resmimizi de şuraya açalım. Bize Kopya versin resmimiz. Şimdi de hemen resmin yanına açalım. Şu şekilde oradan kopya çekelim. Evet, kürelere baktığımız zaman alt tarafta güney yarımküre, üst tarafta kuzey yarımküre, güney yarımkürede oğlağımız var. Hemen oğlak dönencesini buraya koyalım. Ortada ekvatorumuz var. Üst kısımda da ne var? Yengeç dönencesi. Şu şekilde onu da yerine koyalım. Tamam. Dilerseniz şimdi de dünyanın eksen eğikliğine ve bunun sonuçlarına bir bakalım. Gördüğünüz gibi şurada ekvatoru görebilirsiniz. Dünyanın ekvatoru ile güneş etrafında dolandığı yörünge düzlemi arasında bu açı dünyanın eksen eğikliğini oluşturur. Şimdi bunu burada çok anlamak kolay değil. Dünya özellikle küre şeklinde olduğu için küre üzerinde bu eksen eğikliğini anlamak çok kolay değil. Dünyanın eksen eğikliğini bir simülasyonda dilerseniz daha yakından incelemeye çalışalım. Evet. Şu an karşımızda dünyayı ve güneşi görebiliyorsunuz. Şu an dünya küresel bir yapıda olduğu için eksen eğikliğini kavramak biraz zorlaşabiliyor. O yüzden ben dünyayı izninizle silindire benzeteceğim. Çünkü silindir üzerinde eksen eğikliğini anlamak daha kolay. Şu şekilde silindire çevirdim. Birazcık inceltelim ve biraz da uzatalım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi dünyanın şöyle yana alayım daha iyi görülür. Kuzey kutba baktığımız zaman, Kuzey kutbuna baktığımız zaman Kuzey kutbunun güneşe daha yakın olduğunu görebiliyoruz. Güney kutup ise şu an alt tarafta. Bunu bir marshmallow'a benzetirsek eğer, güneşi de ateşe benzetirsek şu an üst kısmın daha iyi pişeceğini <laughs> düşünebiliriz. Biraz saçma bir benzetme ama durumu çok iyi anlatıyor. O yüzden üst kısım daha çok pişecek değil mi? Bu şekilde marshmallow düşünürsek üst kısım daha çok pişecek. Eğikliğinin de aslında yaptığı şey bu. Dünya güneş etrafında dolandıkça eksen eğikliğinden dolayı bazen kuzey yarımküre daha fazla güneş ışığı alırken bazen de kuzey yarımküre daha fazla güneş ışığı alıyor. Mesela bu konumda baktığımız zaman bu konumda şu an kuzey yarımkürenin daha fazla ışık aldığını veya ışığı daha dik açıyla aldığını anlayabiliyoruz. E, ışık dik açıyla gelirse ne olacak? Oralar daha çok ısınacak. E, bu da yaz mevsimi demek değil mi? Evet. İsterseniz buna güneşin gözünden bakalım. Eksen eğikliğini çok daha iyi anlayabileceğiz. Evet. Şunu kapatmamız gerekiyor sanırım. E, güneşten izlediğimiz zaman bakın. Üst kısım güneşe daha yakın. Şimdi simülasyonu, ben, e, simülasyonu başlattığım zaman eksen eğikliğinin kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede mevsimlerin oluşmasına nasıl bir etkide bulunduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Evet, simülasyonu başlatıyorum şu anda. Başlattığım andan itibaren güneşin gözünden izleyeceğiz ama dünya e, saat yönünün tersinde güneşin etrafında dolanmaya başlayacak. Şu an mesela gördüğünüz gibi kuzey yarımküre ve güney yarımküre eşit ışıklar almaya başladı. Eşit açıyla diyelim. Şu an mesela güney yarımküre yaklaştı güneşe doğru. Artık ışınları daha dik alıyor.
Şu an yine tekrardan kuzey yarımküre ve güney yarımküre eşit açıyla almaya başladı. Şu an ise baktığınız zaman üst kısım yani kuzey yarımküre. Şimdi kabaca ben burada anlatmaya çalışayım mevsim ama detaylandıracağım. Ee, çok iyi denk geldiği için burada anlatayım. Şu an mesela baktığımız zaman alt taraf yaz yaklaşıyor değil mi? Şu an yaz, alt taraf yaz başladı. Güney yarımküre alt taraf dediğim. Evet. Şu an güney yarımkürede sonbahar başlıyor. Çünkü kuzey yarımkürede ilkbahar ve bana yaklaşmaya başladı yaz olacak. Evet, şu an mesela üst kısımda yazın başladığını anlayabiliriz. Nitekim ülkemizde kuzey yarımkürede bir Haziran'da yaz oluyor değil mi? İşte bunlar ne sayesinde oluyor? Eksen eğikliği sayesinde oluyor. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olacaktı? Hemen eksen eğikliğini ortadan kaldıralım isterseniz. Şu şekilde bakın, eksen eğikliği artık yok. Ne olacak peki eksen eğikliği olmadığı zaman? Arada ben güneşin gözünden bakıyorum. Hemen kamera açısını bir değiştireyim. Serbest kamerayla bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda buradan baktığım zaman Haziran'da üst kısmın yani kuzey yarımkürenin ve alt kısmın güney yarımkürenin eşit açılarla, hatta tamamının eşit açıyla, yani tamamının eşit açıyla derken e, şu şekilde tekrar küresel yapıya geçersem bakın e, burada bu sefer dik gelme daha iyi anlatacak. Yani eksen eğikliği olmasaydı eğer ekvatora, yani şu mavi gösterilen kısma güneş ışınlarının dik açıyla geldiğini hemen güneşin gözünden daha iyi anlayacak. Bakın şu mavi kısma güneş ışınlarının dik açıyla geldiğini, üst kısımlara ise daha yatay açıyla geldiğini ve kutuplara ise daha daha çok yatay açıyla geldiğini görebileceğim. E peki eksen eğikliği yok. Bakalım başka aylarda, yani dünya dolandıkça neler olacak ona bir bakalım isterseniz. Hemen bir bakalım, simülasyonu başlatalım. Başlat dediğim zaman bakın sanki değişen hiçbir şey olmuyor. Durdurdum. Ağustos'tayım. Ve şu an yine ekvatora dik geliyor. Yine e, şu an mesela yenge, e, yengeç dönencesine ve e, oğlak dönencesine yine aynı açıyla geliyor Ağustos olmasına rağmen. Devam edeyim. Bakın Eylül'de yine aynı açıyla geliyor. O zaman eksen eğikliği olmasaydı Türkiye'ye her zaman aynı açıyla gelecekti. E, gece süreleri de değişmeyecekti bu sebepten dolayı. Gündüz süreleri, yani her zaman gündüz süresi aynı, gece süresi aynı, Ağustos'ta da aynı, Eylül'de de aynı. E baktığımız zaman o zaman ne gece gündüz süresi farkı oluşacaktı ne de e, mevsim diye bir şey oluşacaktı değil mi? İşte mevsimlerin oluşmasının temel sebebi de aslında eksen eğikliği. Hemen kabaca bir bakalım isterseniz. Bunu mevsimlerin oluşması konusunda detaylandıracağım. Bütün tarihlere, özel tarihlere tek tek yine bakacağız. Ama kabaca eksen eğikliğini anlamaya çalışıyoruz burada. Mesela yine ben silindire benzeteceğim. Çünkü eksen eğikliği böyle çok daha iyi anlaşılıyor. Hemen yine güneşin gözündeyim. Bakın Eylül ayındayım. Eksen eğikliğini yirmi üç nokta beş dereceye ayarladığım zaman Evet, şu şekilde ayarladım. Bakın, bu sefer durdurdum. Mesela yukarısı yaza yaklaşırken üst kısım, yani kuzey yarımküre yaza yaklaşırken güney yarımkürenin ise kışa doğru yaklaştığını anlayabiliyorum, değil mi? Bakın bu şekilde. Devam ettireyim. Evet, şu an yaz oldu mesela kuzey yarımkürede. Çünkü güneşe daha yakın. Güney yarımküre ise güneşten daha uzak. Bu şekilde dik açıyla gönderebiliyor kuzey yarımküreye güneş ışınlarını. Devam edeyim. Evet. O zaman kabaca isterseniz eksen eğikliğinin sonuçlarına bir bakalım. Evet. Az önce simülasyonda da gösterdiğim gibi dünyanın ekseninin eğik olması güneş ışınlarının yıl boyunca farklı açılarda gelmesine neden olur. Bu da mevsimlerin oluşmasını sağlar. Eksen eğikliği nedeniyle kuzey yarımküre ve güney yarımküre farklı mevsimleri yaşar. Çünkü kuzey yarımküre güneşe daha yakınken güney yarımküre güneşten biraz uzaklaşır. Ya da kabaca şöyle söyleyebiliriz. Kuzey yarımküreye güneş ışınları dik açıyla gelirken güney yarımküreye eğik açıyla, güney yarımküreye dik açıyla gelirken güneş ışınları kuzey yarımküreye ise e, yatay açıyla gelir. Birazdan e, güneş ışınları dik açıyla gelirse ne olur? Yatay açıyla gelirse, daha yatay gelirse ne olur ona da bakacağız. Eksen eğikliği sayesinde yıl boyunca gündüzlerin süresi ve gecelerin süresi değişir. Az önce simülasyon üzerinde de anlattım ama peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu ona da bir bakalım isterseniz. Eğer dünyanın ekseni eğik olmasaydı, yani düz olsaydı, güneş ışınları her zaman aynı açıyla gelir ve mevsimler oluşmazdı. Yıl boyunca sıcaklıklar sabit olurdu. Dünyanın her yerinde yıl boyunca aynı iklim koşulları hakim olurdu. Ekvator bölgesi her zaman sıcak, kutup bölgeleri ise her zaman soğuk olurdu. Eğer eksen düz olsaydı gündüz ve gece süresi yıl boyunca aynı olurdu. Eksen eğikliği olmasaydı kutup bölgelerinde yaz ve kış arasındaki farklar çok az olurdu. Kutuplarda sürekli soğuk iklim hakim olurdu. Güneş ışınları dünyanın her yerine yıl boyunca aynı açıyla gelir ve her bölgeye aynı miktarda ışık ulaşırdı. Bu da mevsimsel farklılıkların ve iklim çeşitliliğinin kaybolmasına yol açardı. Şimdi de güneş ışınları dik açıyla veya yatay gelirse neler olur ona bir bakalım. Evet, şurada iki tane bölge belirlenmiş. Bunlardan birincisi A bölgesi, diğeri ise B bölgesi. A bölgesi ekvatora daha yakın. A bölgesine güneş ışınlarının daha dik açıyla geldiğini, B bölgesine ise daha yatay açıyla geldiğini düşünelim. Burada dikkat ederseniz A bölgesine dik geldiği için buraya daha fazla enerji aktarılacaktır.
B bölgesine yatay geldiği için daha geniş alana enerji aktarılacak ama birim alana baktığınız zaman daha az enerji aktarılacaktır. A bölgesi daha az alanı, B bölgesi daha geniş alanı etki ediyor. Ama A bölgesine bırakılan enerji daha fazla, B bölgesine bırakılan enerji ise daha azdır. O zaman mantıken şöyle düşünebiliriz. A bölgesine güneş ışınları B bölgesine göre daha dik bir açıyla gelir. A bölgesinde birim alana düşen enerji B bölgesine göre daha fazladır. Bölgesi B bölgesine göre daha çok ısınır. Çünkü oraya daha fazla enerji aktarılıyor. A bölgesinde cisimlerin gölge boyu, hemen şöyle açalım. A bölgesinde cisimlerin gölge boyu B bölgesindeki cisimlerin gölge boyundan daha küçüktür. Evet. Nitekim öğlen vaktinde değil mi? Dik açıyla geldiği zaman gölgemiz daha küçük. Ee, sabah ve akşama doğru yatay açıyla geldiği için B bölgesinde gölgemiz daha uzun oluyor. A ve B bölgelerine eşit miktarda ışık ışını gittiğini düşünürsek A bölgesinin aydınlanma alanı B bölgesinin aydınlanma alanından daha az olacaktır. Peki ülkemizde mevsimlere göre gölge boylarına bakarsak en fazla değil mi? Kışın daha yatay açıyla geldiği için yirmi bir Aralık'ta gölge boyu en fazla. Yazın ise gölge boyu daha dik açıyla geldiği için yazın ise gölge boyu daha az olacaktır. Şurada değil mi? yirmi bir Haziran'da gölge boyu daha az. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de yani ilkbahar ve sonbahar başlangıçlarında ise gölge boyları yaklaşık olarak aynı olduğunu görebiliyoruz. Eksen eğikliğini gördük. Gelin şimdi isterseniz mevsimler nasıl oluşur buna biraz daha detaylı bakalım. Genelde öğrencilerin kafasında şöyle bir yanılgı var. E madem dünya güneşin etrafında eliptik bir yörüngede dolanıyor, e bu da şu anlama gelir. Dünya bazen güneşe yaklaşır, bazen de uzaklaşır. Evet, hemen şurada bir eliptik yörüngeye bakalım. O zaman mantıken şöyle diyebiliriz. Yani öğrenciler böyle diyor. Aslında durum böyle değil ama yani kafadaki yanılgı bu şekilde olabiliyor. Örneğin daha çok yaklaştığında yaz olması gerekir. Örneğin burada yaz olması gerekir. E yazdan sonra ne gelir? E sonbahar gelir. O zaman yazdan sonra sonbahar gelmesi lazım. Öyle mi? O zaman burası sonbahar. E sonbahardan sonra ne gelir? Mantıken baktığımız zaman kış gelir. E kıştan sonra ne gelir? İlkbahar gelir. Değil mi? E o zaman bakalım. E yazla kış aynı uzaklıkta oldu. Yok. Ya mevsimlerin sıralaması farklı olması gerekir ya da bu mevsimlerin oluşumunun e, dünyanın yani eliptik yörüngeyle bir alakasının olmaması gerekir. Nitekim mevsimlerin oluşumunun eliptik yörüngeyle aslında çok bir alakası yok. Şöyle bakalım isterseniz, daha detaylı bakalım. Aslında mevsimlerin oluşmasında iki olay etkilidir. Bunlardan birincisi dünyanın güneş etrafında dolanması.
İkincisi ise dünyanın dönme ekseninin eğik olması. Bu sebepten dolayı dünyanın güneşe olan uzaklığının yıl içinde değişmesi mevsimlerin oluşumunu etkilemez. Burada dört tane önemli tarihimiz var. Bu tarihleri de anlamaya çalışalım. Neler oluyor bu tarihlerde? Evet. Şimdi simülasyon üzerinde Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de mevsimlerin oluşumunu anlamaya çalışalım. Dört tane önemli tarihimiz var. Bu tarihler mevsimlerin dönüm noktaları. Yani mesela yazın başlangıcı, kışın başlangıcı, ilkbaharın başlangıcı ve sonbaharın başlangıcı olacak şekilde dört tane tarihimiz var, önemli tarihimiz. Bu tarihleri ve kürelerde mevsimlerin oluşumlarına bir bakalım. Öncelikle şunu belirteyim. Güney yarımkürede hangi mevsim yaşanıyorsa kuzey yarımkürede tam tersi yaşanıyor. Bunun için ben her zaman ilk başta bütün sorularda da böyle yapıyorum. Kuzey yarımküreyi, yani yaşadığımız ülkeyi baz alıyorum. Mesela Haziran'da kuzey yarımkürede yazın başladığını biliriz değil mi? O zaman mantıken güney yarımkürede de kış başlaması gerekir. Bu şekilde düşünürseniz, yani referans olarak ülkemizi alırsanız, yani konuyu kavramanızı daha kolaylaştıracaktır. Eksen eğikliğinin daha iyi anlaşılabilmesi için dünyayı küresel değil de silindir şekline çevireceğim. Çünkü az önce de dediğim gibi e, silindirde eksen eğikliği çok daha belli oluyor. Evet, silindire çevirdim. Yarıçapını küçülteyim ve yüksekliğini arttırayım. Böylece eksen eğikliğini daha kolay görebiliriz. Şimdi güneşten izleyeceğim ve şu an Haziran'dayız. Evet, Haziran'da baktığınız zaman hemen çizelim. Kuzey yarımküre güneşe, ki biz burada güneşin gözünden bakıyoruz. Kuzey yarımkürenin güneşe çok daha yakın olduğunu, yani güneşe doğru olduğunu, yani bu şu anlama geliyor. Güneşten çıkan ışın ışınları kuzey yarımküreye daha dik açıyla geldiğini anlayabiliyoruz. Evet, o zaman kuzey yarımkürede Haziran'da, yani yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz başlıyor arkadaşlar. Hemen yan taraftan da göstereyim. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış başlar. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, güney yarımkürede ise en uzun gece yaşanır. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler ise uzamaya başlar. Öğle vakti güneş ışınları yengeç dönencesine dik gelir. Evet, yengeç dönencesi neredeydi? Tabii ki kuzey yarımkürede şu bölgedeydi. Buraya dik geliyor güneş ışınları. Zaten yengeç dönencesinden yukarıya hiçbir zaman dik gelmiyor. Şu an dik gelme sınırına ulaşmış durumda. Peki bundan sonra ne olacak? Bakalım yirmi bir Haziran'dan sonra ne olacak?
Başlatıyorum. Temmuz. Gördüğünüz gibi yukarısı dik açıyla alırken yavaş yavaş artık dik açıyla gelmemeye başlıyor. Bu ne anlama geliyor? Demek ki gündüzler kısalmaya başlıyor. Değil mi? Çünkü en dik açıyı aldı bir kere. Bundan sonra dik açıyla gelmeyecek değil mi? Kuzey yarımküre için konuşuyorum. O zaman kuzey yarımkürede yavaş yavaş ne olacak? Gündüzler kısalmaya başlayacak. Geceler ise uzamaya başlayacak. Şu anda dikkat ederseniz güneş ışınları nereye dik gelmeye başladı? Ekvatora dik gelmeye başladı. Evet. Aslında şu anda kuzey yarımküre ve güney yarımküre eşit açılarda ışık alıyor. Bu saatten sonra ne olacak? Burası da çok önemli. Ee, kuzey yarımküre güneşten ne yapacak? Uzaklaşmaya başlarken güney yarımküre güneşe ne yapacak? Yakınlaşmaya başlayacak. O zaman buradan şunu anlayabiliriz. Kuzey yarımkürede sonbahar başlıyor. Çünkü yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyor değil mi? Evet, bakalım. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar başlar. Dünya, çünkü niye ilkbahar başlıyor güney yarımkürede? Alt taraf yavaş yavaş ne yapıyor? Burada yavaş yavaş artık güneşe yaklaşmaya başlıyor. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri eşittir. Öğle vakti güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. Ekvatora bir yerde daha dik açıyla gelecek. O da yirmi bir Mart'ta. Onu da birazdan konuşuruz. yirmi bir Aralık geldi. Şimdi Aralık'ta ne oldu bir bakalım. Şöyle tam gelsin. Evet. Şimdi güney yarımküre ne oldu? Tabiri caizse bunu bir marshmallow'a benzetirsek alt taraf daha çok kızaracak değil mi? Çünkü alt taraf yani güney yarımküre şu an güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyor. Evet. Nitekim yirmi bir Aralık'ta alt tarafta bulunan Oğlak dönencesine güneş ışınları dik açıyla gelmeye başlıyor. Evet. O yüzden yirmi bir Aralık nedir? Güney yarımküre için yazın başladığı, kuzey yarımküre için de kış mevsiminin başladığı bir tarihtir. Bir bakalım yirmi bir Aralık'ta neler oluyor. Güney yarımküre, kuzey yarımküreden daha fazla alanda güneş ışınları alır. Yani güney yarımküreye daha dik açıyla gelir. Bu nedenle güney yarımkürede daha fazla aydınlanır. Değil mi? Yaz çünkü yaz mevsimi. Evet. Kuzey yarımkürede kış mevsiminin başlangıcıdır. Güney yarımkürede ise yaz başlar. Kuzey yarımkürede en uzun gece, güney yarımkürede ise en uzun gündüz yaşanır. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya, geceler ise kısalmaya başlar. Kuzey yarımkürede gündüz süresi kısaldıkça gece süresi uzar. Bu şekilde yirmi bir Aralık'ta bu şekilde olacak. Devam edelim. Şimdi bir tarihimiz kaldı. O da yirmi bir Mart. Bakalım yirmi bir Mart'ta ne oldu? Şimdi dikkat edin. Kuzey yarımküre yavaş yavaş güneşe yaklaşmaya başlarken güney yarımkürede yavaş yavaş güneşten uzaklaşmaya başlayacak. Burası önemli. Hemen başlatalım. Nereye gidiyoruz? yirmi bir Mart'a gidiyoruz.
Evet, yirmi bir Mart. Şu şey, aa, Nisan'a tamam. Şu anda da yirmi bir Mart'tayız. Peki yirmi bir Mart'ta ne olacak? Ona bir bakalım. Şu anda dikkat ederseniz az önce de söylediğim gibi bu sefer ekvatora dik açıyla geliyor değil mi? Öğlen vakitlerinde ekvatora dik açıyla geliyor. Şu anda kuzey yarımküre ile güney yarımküre aynı açıda ışınlar alıyor. Bu da gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu anlama geliyor. on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanıyor. Ne zaman vardı bir de? Bir de yirmi üç Eylül'de aynı durum vardı. Nitekim orada da dünya nasıl duruyordu eksen eğikliği? Şu şekilde duruyor değil mi? Kabaca çizmek gerekirse şu şekilde duruyordu. Peki ne oluyor yirmi bir Mart'ta? Kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede ise sonbahar başlar. Dünyanın her yerinde gece gündüz süreleri eşittir. Öğle vakti güneş ışınları ekvatora dik gelir ve bu noktada gölge boyu sıfır olur. Kuzey ve güney yarımkürede düşen ısı enerjisi eşittir. Evet, bu şekilde önemli tarihleri de bitirmiş olduk. Dilerseniz şöyle bir simülasyonda tekrardan bakalım. Evet, kabaca bir tekrar etmiş olalım aslında önemli tarihleri de. Evet, başlatıyorum. Şu an dikkat ederseniz kuzey yarımküre daha çok güneşe ne oluyor? Yaklaşıyor. Evet, başka bir açıyla da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi üst kısım kuzey yarımküre güneşe daha çok yaklaşıyor ve dik açıyla almaya başlayacak. Evet, başlattım. Evet. Şu an dikkat ederseniz kuzey yarımküre ve güney yarımküre eşit miktarda alıyor. on iki saat gece, on iki saat gündüz olacak şekilde. Yine güneşin gözünden bakarsak daha net görünür. Ekvatora dik geliyor ve devam edelim. Güney yarımküre yavaş yavaş dünyaya yaklaşıyor. Güney yarımkürede yaz mevsimine doğru geliyor. Evet, şu an güney yarımküre yazı yaşarken kuzey yarımküre ise kışı yaşamaya başlayacak. Devam edelim. Evet. Şu an dikkat ederseniz kuzey yarımküre güneşe yaklaşırken güney yarımküre güneşten uzaklaşıyor. Evet, yirmi bir Mart'ta ise on iki saat gece on iki saat gündüz olacak şekilde eşitleniyor ve ekvatora tam buraya dik açıyla geliyor. Devam edelim. Şu an kuzey yarımküre yavaş yavaş yaza hazırlanıyor. Evet. Şu an Oğlak dönencesine dik açıyla geliyor. Pardon, Oğlak alt tarafta oluyordu. Yengeç dönencesine şu an dik açıyla geliyor.
Şu an tekrardan on iki saat gece, on iki saat gündüz, kuzey yarımküre ve güney yarımkürede ve dik açıyla geldiği yer neresi? Ekvator. Yine devam edelim. Bakın bu silindir olayı çok güzel anlatıyor. Kuzey yarımkürenin mi yaklaştığı, güney yarımkürenin mi güneşe yaklaştığı çok net belli oluyor. Evet, mevsimlerin oluşumu kabaca bu şekilde.